Merhaba sevgili Gol Var mı takipçileri. Anadolu Ekspresi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Hikmet'le birlikte bugün Anadolu kulüplerinin bu hafta oynayacağı maçları konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana ilk olarak Sivasspor Adana Demirspor maçını sormak istiyorum. Cumartesi günü oynanacak olan mücadelede Adana Demirspor'u daha mı avantajlı görüyorsun? Onlar geçtiğimiz hafta Giresun'da bir bir berabere kaldılar. Sivas'ta Gaziantep'i yendi.
Adana Demirspor aslında maçın gidişatına göre geçen maçı çok rahatlıkla alması gereken bir maç oynadı. Bazı sıkıntılar yaşadılar. Yaşadıkları sıkıntılar nelerdi? İşte tahta üstünde göstermeye çalışalım. Adana Demirspor savunma önünde iki oyuncuyla, ön alanda da on numara özellikle iki oyuncuyla oynadı. Fakat şimdi şöyle bir yerleşim oldu. Adana Demirspor topla oynarken orta saha yaklaşık olarak şöyle bir pozisyon aldı. İnanılmaz kalabalık, işte sağdan gideceklerini varsayarsak.
Bayağı.
Burada inanılmaz bir kalabalık oluştu. Giresunspor da zaten merkezi sıkı tutan bir takımdı. Bir anda bakıyorsunuz işte bu yaklaşık olarak böyle bir otuz kırk dakika falan böyle sürdü. yirmi tane adam aynı bölgede. Resmen meydan muharebesi gibi oynandı maç. Giresunspor kart gördükten sonra Adana Demirspor'un aslında daha efektif top kullanacağını düşünüyordum ben. Fakat o ortadaki kalabalıktan ve top paylaşımının doğru ayarlanamamasından dolayı Adana Demirspor uzun süre sıkıntı yaşadı bu noktada. Şimdi önümüzdeki maç Sivas maçı. Sivas'ta sıkışık ve kompakt kaldığında etkili oynayabilen bir takım. Adana Demirspor Giresun maçındaki gibi oyunu şu bölgeye sıkıştırıp tamamıyla orada oynamaya çalışırsa bu Sivas'a avantaj olarak yazar. Net bir santrforla oynamıyor zaten Adana Demirspor. E, ligde buna inat eden nadir hocalardan bir tanesi MONTELLA. Montella'yı çok beğeniyorum tabii. Fakat bu noktada işte oyun çeşitliliği anlamında elinizde bir santrfor olması bence elini rahatlatan bir unsur. Süper Lig gibi bir ligde. Şimdi Sivasspor'un en istediği şey Adana Demirspor'un bolca topla oynayıp sıkışık ve dar alanda sayıca çok oyuncuyla bulunmasıdır muhtemelen. Adana Demirspor oyunu enine açmadığı sürece Sivas karşısında sıkıntı yaşamaya devam eder. Giresun kadar olmasa da Sivas dar alan savunmasını iyi yapabilen bir takım. Fiziksel özellikleri güçlü, kuvvetli oyunculardan oluşuyor. Evet, Adana Demirspor'u bir adım önde görüyorum fakat bu oyun stratejisiyle çok paralel olacak. Gerekirse defansif orta sahayı tekleyip iki tane forvet arkası gibi kullanıp yine illa Belhanda'yı kullanacaksa işte sahte dokuz gibi kullanabilir. Fakat şu bölgeden topla çıkarken Ndiaye'nin top taşıma özelliğini biraz daha ön alana yıkması gerekebilir ki bence Stambouli zaten paslarıyla her tarafı yeterli seviyede besleyebilen bir oyuncu. Ndiaye'nin etki alanını biraz daha öne kaydırmak Belhanda'yı da rahatlatacaktır. Kanat oyuncularını da rahatlatacaktır bence. Fiziksel anlamda seyir zevki yüksek bir maç olacak. Adana Demirspor'u avantajlı görüyorum. Sivasspor'un istediği şekilde çıkmazsa Sivas'ın buradan puan alma ihtimalini zayıf görüyorum.
Peki cumartesi gününün bir diğer mücadelesi olan Ankaragücü Gaziantep Futbol Kulübü maçında da Gaziantep bir önceki maçında Sivas'a mağlup olmuştu. Yani demin de söylediğimiz gibi ve Ankaragücü'nün de bir çıkışı var. Onlar için neler düşünüyorsun bu iki takım için?
Şimdi İlhan Hoca'nın Konya'sı Ee, İlhan Hoca'dan dolayı böyle birazcık arka plana geçtikten sonra Ömer Hoca'nın Ankaragücü bence biraz daha ön plana çıktı. Teknik direktör takımı anlamında, hani sempati anlamında demiyorum. Ankaragücü'nü ben Ömer Hoca'dan dolayı seviyorum. Konyaspor'da da İlhan Hoca'nın oynattığı oyunu seviyordum. Şimdi ona ilerleyen dakikalarda bahsederiz ama Ömer Hoca'nın takıma kattıklarından birazcık söz etmek lazım. Ali Sowe'u bambaşka bir profile çevirdi Ömer Hoca. Ankaragücü'nün bütün ataklarında aktif pozisyonda yer alıyor Ali Sowe ve Ankaragücü'nün dikkat çeken birçok e, oyun içi farklı detayları var. Bölge bölge değerlendirdiğinizde hani çok uzun sürer, ben kısadan geçmeye çalışayım. Ankaragücü devamlı rakibine yüzü dönük karşılıyor bir kere. Bu doğru konumlanmayı gösterir. Stoperler hiçbir zaman rakibin arkasından koşmuyor Ankaragücü'nde. Bu da zamanlamanın ve yerleşimin doğru şekilde yapıldığını gösterir. İkinci bölgeye oyunu yıkıp orada sayısal fazlalık sağlayıp Ali Sowe'un duvar olmasıyla kanatları kaçıran bir anlayışa sahipler. Bu varyasyon çeşitlerinin bir tanesi. Her şekilde işe yarıyor. Ali Sowe müthiş bir oyuncu. Sırtı dönükte, yüzü dönükte her türlü iş yapabilen bir oyuncu. Bence bu sezon sonunda iyi fiyatlara, daha büyük kulüplere satılabilir Ali Sowe. Burada çok iyi bir vitrin oluşturdu. Kanatlardan gol bulabileceğini düşünüyorum Ankaragücü'nün Antep karşısında. Gaziantep'in bek oyuncuları genel anlamda ön planda konumlanmaya çalışan, hücuma destek vermeye çalışan oyuncular. Gaziantep'in geçen hafta sıkıntı yaşamasının sebeplerinden bir tanesi iki stoperinin birbirinden çok uzak olması, kanat oyuncularının çok önde konumlanması, ön tarafın birbirine kompakt kalıp arka tarafın birbirinden çok uzak olmasıydı. Bence sıkıntı yaşamasının temel sebebi. Şimdi Ankaragücü karşısında bu türevde bir Sivas maçına benzer türevde bir yerleşim olursa Ankaragücü inanılmaz işler oraları. Bence geçen hafta Ankaragücü daha fazlasını da atabilirdi Konya'ya. Fakat e, bence gerektiği kadar oynadı. Ekonomik biçimde skoru aldı. İşte Konya'nın direkten dönen topları haricinde, işte erken ortalarla bulunan çok uzak kafa şutlarının haricinde bir pozisyonda vermediğini gördük. Ankaragücü bence kadrosunun üstünde bir futbol oynuyor.
Ankaragücü Gaziantep maçına ilişkinde senin görüşlerini aldıktan sonra sormak istediğim son bir maç var. İstanbulspor Kayserispor maçı. Kayserispor'un içerisinde bir takım çalkantılı şeyler devam ediyor. Halen işte transferlerle alakalı olsun, bütçeyle alakalı olsun ama Kayserispor bir şekilde ligde yoluna devam ediyor. İyi ya da kötü. Bu maçta onları üç puana yakın olan taraf olarak görüyor musun?
Kayserispor'un bu dönemde karşılaşması gereken tercih sunulsaydı en iyi takımlardan bir tanesi İstanbulspor. İstanbulspor'un savunmadaki yerleşim problemlerini sık sık karşılaştığı bütün maçlarda anlatmaya, izah etmeye çalışıyoruz. Genel anlamda sağ stoperinde sıkıntı yaşayan, defansif orta sahasıyla koordinasyon sağlayamayan, devamlı sağa çeken bir sağ stoperi var. Şimdi Kayserispor'un en etkili bölgesi neresi dersen zaten Sağ tarafı çok efektif kullandıklarını biliyoruz ama santrfor'un o mobil yapısı ve Kemen'le Mensah'a alan açışı muazzam şekilde işliyor. Kayseri mağlup da olsa, galip de gelse bu sistematik değişmiyor. İşleyebilecekleri yönü çok fazla İstanbulspor'un Kayseri'de. Kayseri'nin savunmadan topla çıkarkenki tercihleri çok önemli. İstanbulspor takım boyunu ortalama seviyeye çekemiyor. Bu noktada da sıkıntı yaşıyor. Açılan bütün bölgelerde efektif biçimde rakibini sıkıştırabilecek türevde oyunculara sahip Kayseri. Ben Kayseri'yi avantajlı olarak görüyorum. Fakat tabii takdir edersin ki ekonomik gerekçeler birçok şeyden daha önemli oluyor. Psikolojik unsurların o dalgalı süreçlerinin ne, hangi zamanına denk geldiği maç günü çok önemli oluyor.
Çok önemli.
Fakat teknik anlamda Kayserispor, İstanbulspor'un gayet e, futbol olarak da, ofansif olarak da, savunma olarak da önünde görüyorum. İstanbulspor'un e, bu maçtan galip gelmesi sürpriz olur.
Teşekkür ederim aktardıkların için ama sana bir de Konyaspor'u da ekstra olarak böyle birkaç cümleyle açıklaman gerekirse. Şimdi İlhan Palut sonrasında yeni teknik adamın iki maçını izledik. Burada dikkat çeken şeyler var mıydı? Yani kendi oyunun elbette ki daha oynatması için çok çok erken ama ne farklılıklar gördün?
Şimdi Hadziahmetovic yoktu bir kere. Zaten Hadziahmetovic bana göre Konyaspor hücum aklının yüzde kırkı. Tek başına takımın yarısına yakın bir ağırlığı var Hadziahmetovic'in. Calvo'nun çok fazla ön plana çıktığını gördük. Şimdi defansif bir oyuncuyla, stoperle oyun kurmanın çeşitli dezavantajları var. Calvo riskli pasları, dikine pasları çok sık deneyen bir oyuncu ve Calvo'nun öne çıkışlarında olası top kaptırma pozisyonunda arkasını süpürebilecek türevde bir defansif orta saha profili yok. Burada e, Soner Dikmen'le Bruno Paz'ın ikişer kişilik oynaması gerekiyor. Yeni hocanın anlayışı şayet buysa belki ilk maçtan değerlendirmek doğru olmayabilir ama çok fazla farklılık gördüm saha içerisinde. İlhan Hoca'nın sistemine kıyasla bir kere kanat oyuncularını daha geride konumlandırıyor. Topla daha geride buluşturuyor. Erken ortalara çok zorluyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Hani içeride kafacı oyuncuları var ama yani şuradan kafayla gol atmak çok mümkün değil. İşte Guilherme şuralardan bir orta yapıyor. Diouf devamlı buralardan kafa vuruyor ya da penaltı noktasına yakın. Hani bu çok rakibi şaşırtacak türevde bir hücum varyasyonu değil bence.
Bir şey değil.
Şimdi burada Konyaspor'un geçiş yemeye çok müsait bir takıma evrildiğini gördük. Bu şekilde oynayacaksa şayet. Hadziahmetovic girer girmez bilmiyorum ama orta sahaya kesinlikle bir hamle yapması gerekiyor Konyaspor'un. Bek oyuncularını e, ligdeki istatistiklerde ilk üçe sokan özellikleri genel itibarıyla pas araları ve sahipsiz top toplamalarıydı. Bunlardan o kadar uzak konumlandılar ki kanat oyuncuları öndeydi. Bek oyuncuları şuralarda devamlı kanat oyuncularına yakın hem baskı yapmaya gittiler hem oyuna aslında genişlik kazandırmak istediler. Fakat şöyle bir dezavantajı var bunun. Ahmet Oğuz buradayken kendisini e, ligin başarılı savunma oyuncularından birisi yapan özelliklerinin hiçbirisini sergileyemiyor.
Aksiyon alanından çok uzakta kalıyor Ahmet ve birçok pozisyonda arkasına sarkan kanat oyuncusunu içe doğru kat ederek durdurmaya çalıştığını gördük. Şimdi bunlar oyunculara ekstra koşu mesafesi bindirdiği gibi bireysel kabiliyetlerini de arka plana atmasına sebebiyet veriyor. Konyaspor'un bence hocası daha fazla üstünde bireysel olarak çalışmalar yapıp önceki maçlarını tek tek seyredip oyun anlayışını bir gözden geçirmesi gerekiyor bence. Çünkü bu çok sürdürülebilir bir oyun değil. Yakın zaman içerisinde Konyaspor'da bir e, oyun krizi yaşanabilir. Konya'da öyle bireysel yetenekle topu alayım kırk metre bütün takımı olduğu gibi taşıyayım, İşte ayağımda top tutup arkadaki kalabalığın bana yaklaşmasını sağlayayım diyebilecek bir oyuncu yok. Bytyqi aldığında kaleye gidecek ya da asiste gidecek. Ters tarafta Muriç aynı şekilde. Top tutabilen oyuncusu Hadziahmetovic. Hadziahmetovic kitlendiğinde Konya zaten sıkıntı yaşıyordu. Şimdi Hadziahmetovic de yokken Calvo ekstra sorumlu kalıyor. Muhtemelen e, ligin en fazla ofansif bölgeye pas gönderen stoper oyuncusuyken en fazla eleştirip arkasında boşluk bırakan stoperine evrilme sürecine girebilir.
Evrilecek.
E, bunu şeye benzetiyorum. Beşiktaş'ta Matteo Ferrari vardı. Ferrari Mustafa Denizli döneminde inanılmaz derecede övülürken Schuster döneminde işte arkası otoban oldu diye eleştirilmişti. Oyuncu aynı oyuncu, takım aynı takım, bölge aynı bölge ama oyun farklılığı.
Ne oynattığınıza bağlı. Konyaspor'la da aslında e, noktalamak istiyorum e, programı. Bakalım Konyaspor'un yeni teknik direktörü Stanojevic e, nasıl bir oyun aklı katacak, takımı nasıl e, değiştirecek? Bir önceki maçları izlemesi yönünde de senin bir e, yorumun olmuştu. Hepsini ilerleyen haftalarda aslında göreceğiz. E, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yorum, beğeni ve takiplerinizi lütfen bizden eksik etmeyin. Bizi daha fazla futbol severle buluşturmak adına sizlere ihtiyacımız var. Linkini hemen şurada gördüğünüz uygulamamızı indirerek e, ligi daha yakinen takip edip çeşitli istatistiklere ulaşabilirsiniz. Ben uygulamamızdan oldukça faydalanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim.
Bir sonraki Anadolu Ekspresi'nde görüşmek üzere.